Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câ eceluhum lâ yestâkhirûne sâ'ate ve lâ yestakdimûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Üzkurû envâtekum bil hayr. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, sizlere okuduğum ayeti cellede ölümü hatırlatacağız. Cenab-ı Hak bunu sık sık ayeti kerimelerde hatırlatıyor. Hadis-i şerifte yine hatırlatıyor. Okuduğum ayeti celilede Cenab-ı Hak maalen şöyle buyurur. Sizden herhangi birinizin eceli geldiği zaman da o ne bir dakika geri kalır ne de bir dakika ileri gider. Allah-u Teala Hazretleri vakti saatiniz geldiğinde emanetini alır, sonra Cenab-ı Hakk'a döndürülürsünüz. Hak Teala Hazretleri yaptıklarınızı bilir. Hadis-i şerifte de Peygamberimiz buyurdu ki, ölülerinizi daima hayır ile anınız, onları hayır ile yad ediniz, onların eksiklerini, kusurlarını ötede beride anlatmayınız. Bir insan vefat ettiği zaman da daima o hayırla anılır, dua edilir, Kur'an-ı Kerim okunur vesaire vesaire. Allah-u Teala Hazretleri bizi ne ile mükellef kılmış ise onları yapmaya gayret edeceğiz. Muhterem Müslümanlar, biliyorsunuz ki şu anda musallada iki tane cenaze var. Birisi hatun kişi cenazesi, diğeri de erkek cenazesi. Şimdi her ikisine de dünya ve ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Allah-u Teala Hazretleri bu güzel şehadetinizi makbul eylesin. Amin. Cenaze namazlarını ayrı ayrı kılacağız. Erkek cenazesi hem hatun kişi cenazesi. Ee, birinci tekbirde cenaze namazında Subhaneke ve Celle Senâ'u için namaza, Resulullah için salavata, her kişi niyetine uyduk hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine uyduk hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için ve bütün